Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi geliyor. Kanun teklifinin ismi arkadaşlar, Çevre Kanunu ve Bazı Kanunlarda Değişiklik Yapılmasına İlişkin Kanun Teklifi. Komisyonun ana komisyon olarak Meclis Başkanı nereye havale ediyor bu kanunu? İçişleri Komisyonu'na. Bayındırlık Komisyonu ilgilendiriyor kanun. Tarım Komisyonu'nu ilgilendiriyor. Adı üzerinde Çevre Komisyonu'nu ilgilendiriyor. İçişleri ile ilgili neredeyse zerre kadar bir şey ilgili bir şey yok diyeceğim. Meclis Başkanlığı'nın yasamaya ilgisi bu kadar arkadaşlar. Biz tali komisyon olarak görüşmesek şu kanun yasama gereği gerekli görüşme bana göre yapılmamış olacaktı. Çevre komisyonu olarak görüşmemiş olsa. Şimdi ben Çevre Komisyonu'na herhangi bir kanun teklifi geldiğinde heyecanlanıyorum. Niye heyecanlanıyorum? Çünkü ülkenin gerçekten sadece Türkiye'nin değil dünyanın dev gibi çevre sorunları var. Acaba ne gelecek diye heyecanlanıyorum. Bakın sevgili arkadaşlar, 2 gün önce insanlar sokakta spor ayakkabılarıyla geziyorlardı. 2 gün önce trench coatlarıyla geziyorlardı. Şimdi bugün kar yağışına uyandık. Niye? Hiç düşünüyor musunuz? Neden? Dünya ciddi bir varoluş problemi yaşıyor. Ve Türkiye bu varoluş probleminden en çok etkilenecek ülkelerden birisi Akdeniz Havzası'nda olduğu için. Ama buraya gelmesi gereken yasa iklim yasası, siz getiriyorsunuz torba yasa. Yani bir yasayı getirirken ulusal çıkarları değil, ülkenin menfaatini değil, Türkiye'nin geleceği değil, bir takım çıkar gruplarının öncelikli taleplerini getiriyorsunuz buraya her seferinde. Her seferinde havucun büyüğü heybede, her kanun teklifinde bir rant mevzusu var değerli arkadaşlar. Şimdi biz iklim değişikliği ile ilgili, yani ben iklim krizi diyorum da bizim kurduğumuz komisyonun adı iklim değişikliğiydi. Bir meclis araştırma komisyonu kurduk bu mecliste. Onunla ilgili en çok meclis araştırma önergesini veren kardeşiniz de benim. Bakın sevgili arkadaşlar, şu kitabı 800 küsür sayfa Yılmaz Bey, 800 küsür sayfalık raporu yazdık biz. Bunda AK Partili arkadaşım var. Sayın Ayşe Sibel Ersoy var. Behiç Çelik burada, Behiç Çelik var. Murat Çepni var. Yani şu gruplardan, tüm meclis gruplarından arkadaşımız bu 820 sayfalık raporda emeği var, katkısı var. İklim kriziyle ilgili ne yapılması gerektiğini, ne yapılacağını söyledik. Ya Allah aşkına bir tane bürokrat alıp okumaz mı şunu ya? Şuradaki bizim önerilerimizi bir tane bakanlık değerlendirmez mi? Yok arkadaşlar. Yani yasama bu kadar kıymetsiz hale geldi bu dönemde. 3 tane deprem araştırma komisyonu kuruldu. 3 tane. 99'da Marmara depreminden sonra, 2000 yılında en son İzmir depreminden sonra Meclis Araştırma Komisyonu kuruldu. Ve bugün aynı şeyleri yine konuşuyoruz depremle ilgili. İklimle ilgili de aynı şey geçerli.
Bakın, iklim krizi bu ülkenin hep söylüyoruz ulusal güvenlik sorunu, çok ulusal güvenlik sorunu ama iklim krizi de bunlardan bir tanesi. Ben bu iklim araştırma komisyonunda arkadaşlarımla beraber sahaya çıktım. Beraber Kırşehir'in Seyfe Gölü'ne gittik arkadaşlar. Kırşehir'in Seyfe Gölü'nde oranın muhtarı bize dedi ki, ya dedi sayın vekillerim buraya geldiniz. Bu Seyfe Gölü dedi geçmişte turnaların, flamingoların yuvasıydı. Yüz binlerce flamingo, allı turna havalandığında gökyüzü kararırdı. Gökyüzü görünmezdi. Şu an bir tane kuş yok dedi. Göl kurumuş, Seyfe Gölü kurumuş arkadaşlar. Ve yanında TİGEM'in Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nün çiftliği var. Hayvancılık yapıyor, sulu tarım yapıyor, gölü kurutmuş. Şimdi 200 metre derinden su çekiyor TİGEM hala. Böyle bir bilgisizlikten, böyle bir bilinçsizlikten bahsediyorum. Sadece Seyfe Gölü mü arkadaşlar? Konya Kapalı Havzası ya. Herkes diyor ki Konya Kapalı Havzası kuraklık sebebiyle obruklar oluştu. Su yok, ürün deseni diyor, ürün çeşidi, stratejik ürün diyor. Sayın Yılmaz Tunç, Konya Kapalı Havzası'nda stratejik ürününüz ne biliyor musunuz? Yani o kuraklığın olduğu yerde, aşırı kuraklığın olduğu yerde şeker pancarı. Şeker pancarı. Yani sulu tarım isteyen bir ürün Konya Kapalı Havzası'nda havzalar arası su transferiyle Göksu Nehri'nden su getiriyorsunuz. Onun da bir sürü sıkıntısı var. Oradaki biyolojik çeşitliliğe zarar veriyor, istilacı türleri başka tarafa taşıyor ayrı. Ama Konya'da yani bu iktidarın aklı arkadaşlar, bu Tarım Bakanlığı'nın aklı bu kadar. Konya'da şeker pancarı yetiştiriyor. Devlet Su İşleri. Sayın Cumhurbaşkanı'nın tweet'i var. Bakın su günüydü geçenlerde. Tweetinde diyor ki Cumhuriyet tarihinde yapılanların 2 katından fazla barajı 21 yılda inşa ettik. Ülkemizin bir damla suyunun boşa gitmesine rıza göstermedik. Sayın Cumhurbaşkanı da okumamış bu raporu. Türkiye'deki tatlı suyun %75'i vahşi sulamayla gidiyor arkadaşlar. Seferberlik ilan edelim. Kapalı damla tipi sulamayla ilgili dedik ya. Hep beraber. Bunu ben söylemedim. AK Partili de söyledi, İYİ Partili de söyledi, MHP'li de herkes söyledi. %75'i boşa gidiyor. Cumhurbaşkanı'nın bundan haberi yok. Bir damla suyu boşa kaybetmedik diyor. Devlet su işleri bütün sulak alanları kuruttu. Türkiye'nin göllerinin %60'ından fazlası ya kurudu ya kirlendi arkadaşlar. Ereğli sazlıkları. Bakın Ereğli sazlıkları bu kuzey yarımkürede dünyanın en önemli sulak alanlarından biriydi biliyor musunuz? Ereğli sazlıkları. Hani kuşlar uluslararası bir konferans yapsalar nereye gelirler deseniz uluslararası konferans için Ereğli sazlıklarına gelirdi. Ereğli sazlıklarının %75'i yok sayenizde. Niye? Yaptığınız barajlarla, göletlerle o sulak alanlara giden bütün şeyleri kuruttunuz. Oralarda biyolojik çeşitlilik diye bir şey kalmadı. O halbuki bizim karbon yutak alanlarımız oralar. En önemli alanlarımız. İklim krizine karşı.
Burdur Gölü. Burdur Gölü arkadaşlar dik kuyruklu ördeklerin yaşadığı yerdi, biliyor musunuz? Dik kuyruklu ördekler orada ürerdi. Dünyadaki en önemli yaşam alanıydı. Burdur Gölü'nün yarısı yok, dik kuyruklu ördek de yok. Yani bir damla suyu israf etmedik diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Arkadaşlar suyu israf etmeyecekseniz buraya bu torba yasayı değil de içinde 40 tane ayrı mevzunun olduğu su kanunu getirecektiniz, su kanunu. Niye getirmediniz su kanunu? Su kanunu yok bu ülkenin. Dedik bize destek verelim komisyonda. Niye gelmedi? Bir başka konu arkadaşlar, ormanlar yani. Sulak alanlar bir, ormanlar iki. Ormanlar konusunda da aynı şey geçerli. Bakın, Orman Genel Müdürlüğü'nün bütçesi. Orman Genel Müdürlüğü'nün 2020 yılı bütçesi, genel bütçeden aldığı pay sadece 1 milyar lira arkadaşlar. Peki o hani bir bakan vardı sizin, bakanlıktan affını isteyen ama af istediğinden haberi olmadan istifa ettirilen bakan. Bekir Pakdemirli ne diyordu biliyor musunuz ormanlarla ilgili? Biz orman ürünleri satarak cari açığı kapatacağız diyordu. Gereğini de yaptı. Genel bütçeden aldığı pay 1 milyar lira, kereste, yonga, endüstriyel orman ürünleri satışından 7 milyar lira Orman Genel Müdürlüğü gelir elde etmiş. 2,5 milyar lirayı madenlere kiralamadan elde etmiş. Yani ormanları yağmalamaktan, ormanları soymaktan Orman Genel Müdürlüğü para kazanıyor. Kediye ciğeri emanet etmişiz arkadaşlar. Öyle bir Orman Genel Müdürlüğü'nden bahsediyorum. Soru önergesi verdim. Bakan değişti. Acaba anlayış değişti mi? Bakın bakan değişti, anlayış değişmemiş. Bu dönemde bütçe 4 milyar, 4,2 milyar Orman Genel Müdürlüğü'nün bütçesi 13 milyar lira yine orman ürünleri satışından gelir elde etmiş. Neyi konuşuyoruz burada? Çevre. Çevreden bir habersiniz arkadaşlar ya. Çevreyle ilgili düşünen, ülkenin geleceğiyle ilgili bir adım atmak isteyen yok. Öyle bir akıl yok. Yoksa yasama dönemi bitiyor, seçime gidiyoruz. Ya şu iklim kanunu şuradan çıkartsak, şu su kanunu şuradan çıkartsak, biyolojik çeşitliliği koruma kanunu çıkartsak. Yani bu ne ister? Bu akıl ve bilgi ister, bu vizyon ister. Sizin getirdiğiniz şeye bak yani, kanun teklifine bak. İşte yer altına otopark yapacak deniz kıyısına. İşte belli grostonun üzerindeki gemilerin cezası indirilecek. Yani yine bir rant vesaire meselesi. Milli parklarda, muhafaza ormanlarında, kalan ormanlarda ağaç kesiliyor. Ya arkadaşlar burası bizim vatanımız ya. O ormanlar bizim vatanımız. Atalarımızdan kaldı o milli parklar. Atalarımızdan kaldı. O muhafaza ormanları, kalan ormanlar dediğimiz ormanlar 100 yıllık ormanlar. Genetik açıdan en güçlü ormanlar. Çocuklarımıza, torunlarımıza bırakacağız. Yani Orman Genel Müdürlüğü'nde bir daire başkanı dev gibi bir ağaç kütüğün yanında poz veriyor. Marifet yapmış sanki. Benim içim yanıyor, o ağaç kütüğünün yanında poz veriyor.
Yani böyle bir anlayıştan bahsediyoruz. Ondan sonra o madenler için kiraya verdiğiniz yerlerde rehabilitasyon yaptık diyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir rehabilitasyon olmaz. Yani siz 50 yıllık ormanı keseceksiniz, yok edeceksiniz. Onun yerine fidan dikeceksiniz. O fidan rehabilite edilmiş olacak. O orman yeniden oluşmuş olacak. Böyle bir şey mümkün mü arkadaşlar ya? Bir orman 50 yılda, 100 yılda oradaki ekosistem oluşuyor. Oradaki hayvan varlığı, yani börtüsünden, böceğinden, kurdundan, kuşuna kadar. O ağaçların büyümesi 50 sene, 100 sene. Bakın, konuşmamın tamamını yetiştiremeyeceğim, öyle gözüküyor ama bir şey daha söylemek istiyorum. Benim çok içimde ukdedir. Tarım Bakanı deprem bölgesinde bir afet daha oldu, sel geldi. Tarım Bakanı çıktı dedi ki, toprak suya kavuştu dedi arkadaşlar. Toprak suya kavuştu. Şaka değil ya. Böyle bir cehalet ancak tahsille mümkün. Ya sel felaketi toprak suya kavuştu denir mi? Kar yağışı, düzenli yağışla toprak suya kavuşur ya. Sel can alır, mala zarar verir, toprağı alır götürür. Arkadaşlar hamasetle siyaset olur belki ama hamasetle devlet yönetilmez. Hamasetle devlet yönetemeyeceğinizi bu